Merhaba arkadaşlar. Bugün Buğlem ve Çınar'la birlikte kek yapacağız. Çınar yumurtaları kıracak, çırpacak. Buğlem de kabartma tozunu dökecek, değil mi Buğlem? Ama biz karar veremiyoruz hangi şekli yapalım.
Anne anne.
Onu mu yapalım, onu mu yapalım? Karar veremedik bir türlü.
Bunu yapalım.
Bunda mı yapalım? Bu sefer bunda yapalım, tamam.
Anne. Anne baba.
Bu.
Bak.
Hadi arkadaşlar başlayalım. Bak.
Anne ben de
Evet. Şimdi Çınar toz şekeri döküyor arkadaşlar.
Baba.
Yumurtalarımızı kırdık.
Anne baba.
Dök bakalım Çınar. Hepsini dök. Hepsini dök oğlum. Aferin. Şimdi o tabağı da alayım. Bunu alıyoruz. Şimdi yumurtaları çırpıyor arkadaşlar Çınar.
Anne.
Bakayım.
Yaptım baba yaptım.
Buğlem de yapmak istiyor. Çırp oğlum, iyice çırp. Çırp bakalım. Kabarsın iyice. Evet. Kabarıyor. Çırpıyoruz iyice. Bembeyaz olana kadar çırp Çınar. <laughs> Şimdi Buğlem çırpsın. Buğlem de sıra. Tut Buğlem. Sıkı tut kızım. Evet. Buğlem bas. Bas düğmeye.
Ben gidiyorum.
Düğmeye bas Buğlem.
Ben de bastım.
Tamam hadi dökülmesin. Hadi bas bakalım. Aferin size.
Ben de bir kere bas.
Ben mi basayım?
Ha buradan. Ha buradan.
Buğlem bas bakalım bir kere, abiye yardım et.
Bas. Basma.
Bas bakalım.
Ne basma sen de bas. Anne. Aç.
Ne açalım? Suyu açma açma. Abi yumurtaları çırpıyor. Yumurtaları çırp. Çırptın mı Çınar? Bakalım. Daha olmamış. Biraz daha beyazlaşması gerekiyor. Bas Çınar'cığım düğmeye. Evet. Bas iyice bas. Hadi oğlum. <laughs> O kadar heyecanlılar ki. Bas Çınar'cığım. Bırakmadan bas. Bas. Bırakma, hiç bırakma. Basılı tut. Tamam mı? Hadi. Şimdi çırptık arkadaşlar. Çınar sıvı yağını döküyor.
Ama ben de şimdi.
Dökülmesin. Dikkat et Çınar. Hızlı dök, hızlı dök, hızlı dök. <laughs> Aferin.
De.
Aferin, Buğlem'le döktü.
Sıra bunda.
Yok, sıra bunda. Sütte. Süt koyuyoruz.
Baba dökün mü?
Beraber dökün böyle. Hızlı dökün. Aferin. Şimdi bir kere daha çırpıyoruz arkadaşlar. Sonra una geçeceğiz. Kabartma tozuna geçeceğiz. Şimdi kabartma tozunu ve vanilyayı koyuyoruz. Koy bakalım Çınar. Göster bir arkadaşlara ne koyduğunu. <laughs> Göstermiyor. Dökün hepsini. Hepsi döküldü mü? <laughs> Buğlem yarısını buraya döktü.
1, 2, 2.
Aşkım buraya dökecektin. Sen nereye döktün? Aferin size. Tamam mı? Bakayım. Oo, unumuzu da koyduk.
Oo, anneciğim.
Eledik. <laughs> Tezgahın üstüne döktü. Eli kirlendi, elini yıkıyor.
Anne ben yap.
Arkadaşlar bunu Çınar böyle yağladı.
Ben yapamıyorum.
Çınar'la birlikte yağladık. Şimdi Çınar ağır geldi.
Anne yapamıyorum.
Tamam hadi beraber dökelim. Şimdi döküyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş Çınar. Yavaş yavaş.
Hadi, hadi.
Böyle. <laughs> Geldi. Döküyorlar bakalım. Dök hadi Çınar hepsini.
Evde.
Çınar ne hale getirdi. Üstüne dökülecek. Üstüne dökülecek. Dur ver bana. Ya Çınar ya. Çınar ya. Nasıl bir şey ya?
Anne
Arkadaşlar kek hazır olunca tekrardan geliyoruz. Arkadaşlar biz kekimizi hazırladık. Şimdi Çınar kekini yiyecek. Bakalım beğenecek mi Çınar tadını? Kendi yaptığı keki beğenecek mi?
anne, anne, ben yapmadım, yapıyordu.
<laughs> Ben yapmadım. Sen yaptın ya anneciğim. Bakalım. <laughs> Beğendik.
Anne.